Bu süreçte Küre ilçemizde 4, Çatalzeytin'de 1, İnebolu'da 2 ve Bozkurt'ta 64 olmak üzere toplam 71 vatandaşımız hayatını kaybetti. 9 vatandaşımız da maalesef hala kayıp. Bunları da arama çalışmalarımızda devam ediyor. Ben sözlerime başlamadan konuşmamın başında hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, 9 kayıp vatandaşımızı arama çalışmaları hem karada hem de denizde tüm arama unsurlarıyla halen devam ediyor. Arama kurtarma çalışmalarına jandarma, sahil güvenlik, emniyet ve AFAD personelince gemi, bot, helikopter, uçak, İHİ, JİKU ve ROV cihazı kullanarak bu çalışmalar devam ediyor. Yine bu süreçte 30'dan fazla STK'da arama çalışmalarında bu süreçte görev aldığı halen bir kısımda devam ediyor. Değerli arkadaşlar, 11 Ağustos 2021 tarihinden itibaren güvenlik unsurlarımıza ait toplam 17 helikopter vasıtasıyla 1345 vatandaşımız, bot, gemi ve arama kurtarma personeli vasıtasıyla da 500'den fazla vatandaşımız bulundukları yerlerden tahliye edildi.